Arkadaşlar şu an çıkıyoruz, daha aşağı inemedik yani. Başkaları var aşağıda, baya korkunç. İnsek çıkamazdık zaten. Gel. Hayır. Ah! Kaygan diye korktuk. Lila gelme gelme lütfen.
Ben niye gezmeyeyim?
Gez o zaman gez. Orada sadece erkekler var. Bilmiyorum. Evet. Çıkıyoruz şu an. Size göstereceğim. Arkadaşlar şu an çıktım. Bakın. Burada geçme çok yoruldum. Nefes aldıkça nem oranı artıyor. Ve kayalıklardan aşağı su damlıyor sürekli. Bakın biraz su oldu. Geldim. Böyle kapalı burası işte. Biz buraya girdik. Yasalar için dedik. Görüşürüz. <clears throat>